Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüşmek üzere Ankara'ya geldi sevgili izleyenlerimiz. Blinken ve beraberindeki heyeti Ankara'ya getiren uçak gece saatlerinde Esenboğa Havalimanı'na indi. Blinken'ı havalimanında Dışişleri Bakanlığı Amerika'dan sorumlu İkili Siyasi İşler Genel Müdürü Büyükelçi Yaprak Balkan, A B D'nin Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake, Ankara Vali Yardımcısı Namık Kemal Nazlı ve yetkililer karşıladı. Dışişleri Bakanı Fidan'la mevkidaşı Blinken arasında bugün yapılacak resmi görüşmelerde Gazze'deki durum, bölgesel meseleler, İsveç'in NATO üyeliği ve ikili ilişkilerin ele alınması bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Türkiye ziyareti öncesi Irak'a sürpriz bir ziyarette bulundu. Blinken, başkent Bağdat'ta Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani ile Gazze'deki gelişmeleri ele aldı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, İsrail-Hamas çatışmaları başladığından bu yana ilk kez Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la görüştü. Abbas, Blinken'dan İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını durdurmasını istedi. Filistin halkı ise Blinken'ın ziyaretini protesto etti.
Çatışmalar başladığından bu yana ilk ziyaretini gerçekleştirdi. Görüşmeler protestoların gölgesinde yapıldı. İsrail Gazze'de insanlık suçu işliyor. Savaş uçakları sivilleri aralıksız bombalıyor. Can kaybı ve yaralı sayısı yükseliyor. Çatışmalar tüm şiddetiyle sürerken A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken Batı Şeria'da sürpriz bir görüşme gerçekleştirdi. Ramallah şehrinde Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la bir araya geldi. Abbas görüşmede İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını durdurmasını istedi. İnsani yardım çalışmalarının hızlandırılmasını talep etti. Blinken da A B D'nin Gazze'ye insani yardım akışına taahhüdünü yineledi. Filistinlilerin zorla yerinden edilemeyeceğini net bir dille belirtti. Sivillere yönelik aşırı şiddetin durdurulmasının önemine dikkat çekti. Abbas-Blinken görüşmesi sürerken dışarıdaysa protesto gösterisi vardı. Göstericiler Blinken'ın fotoğrafını yaktı. A B D'nin İsrail'e verdiği desteğe tepki gösterdi.
İsrail Gazze'de taş üstünde taş bırakmadı sevgili izleyenler. Savaş jetleri katliamlarına devam etti. Megazi mülteci kampı yine bombaların hedefiydi. elli bir kişi hayatını kaybetti. Bombalanan hedefler arasında bir cami ile El Ezher Üniversitesi kampüsü de vardı üstelik. Saldırılar bununla da sınırlı kalmadı. İsrail ordusu Gazze ile Lübnan'ı da ateş altına aldı. Operasyonlarda Hamas ve Hizbullah'a ait hedefler imha edildi.
İsrail Gazze'de katliam yapmaya devam ediyor. Savaş jetleri yine Megazi mülteci kampını bombaladı.
جيش الاحتلال الإسرائيلي.
Saldırılarda Seman ailesinin evi hedef alındı. Çok sayıda sivil hayatını kaybetti. Ölenler arasında kadın ve çocuklar da bulunuyor. Kampın çevresindeki birçok bina yerle bir oldu. Enkaz altından cansız bedenler çıkarıldı. Endonezya Hastanesi çevresine de en az on beş hava saldırısı düzenlendi. Tel Ez Zater bölgesinde su depoları vuruldu. Evleri su bastı. İsrail ordusu Gazze'nin batısını da vurdu. Ebu Hasire ailesinin evi bombalandı. Yıkılan evin enkazında cesetlere ulaşıldı. Hastanelerin acil servisleri ağır yaralılarla doldu. Hedefte camiler de vardı. Bombaların isabet ettiği El Kateba Camii yıkıldı. İsrail Kudüs Hastanesi'ne yaklaşık elli metre uzaklıktaki bir binayı da vurdu. Vurulan bina yıkıldı. Çok sayıda ölü ve yaralı var. Gazze şeridinin kuzeyinde bulunan El Ezher Üniversitesi kampüsü de İsrail tarafından bombalandı. Bombalanan kampüsten dumanlar yükseldi. İsrail Hava Kuvvetleri Gazze şeridinde, Hamas-Lübnan sınırında ise Hizbullah'ı hedef aldı. Saldırı anlarına ilişkin görüntüler paylaşıldı.